Bak bu da gitti mesela. Kaç tane eksik?
Ya senin canın sağ olsun ya.
6 tane mi lazım bize?
Senin canın sağ olsun. Nerede o? Senin canın sağ olsun. <laughs> Evet beyler, yepyeni videoya hoş geldiniz. Son 4, 5, 6 bölümdür üstümüzde biriken itemlerin hepsini bir bölümde upgrade yapalım ve para kazanalım diye. Çok harikasın sen ya. Sen harika bir detaysın. Ben gittim bir saat uğraştım o şeyi, anvil'ı buraya getirene kadar. Geldin bir mouse hareketiyle içine ettin.
Ne yaptım ki ben anlamadım.
<laughs> Oğlum invert şeyi açtım ne güzel. Anvil'ı açtım item basacağız diye.
Aa, ama iyi ki de yapmışım. Ben yanında basarım. Nerede?
Tamam bir dakika.
Yolu göster. Bana yolu göster.
Bir dakika. Bir gir. Gir tamam, oraya gir. Arkadaşlar o giderken ben de size söyleyeyim.
Ama çok kasıyordur.
Vatan Game'den bildiğiniz üzere yayıncı desteği açtık. Desteklemek için sebebini zaten söyleyecektim ve bir anda kapattı.
Ay.
Bak neden acaba yapamıyorsun biliyor musun?
Tamam böyle yap.
Neden bilgisayar almak için yayıncı destekleme butonunu aktif ettik? Çünkü burada bilgisayar kastığı için ben o anvil'ı aldım, ta oraya götürdüm bilgisayar kasmasın diye.
Hani nerede ya? Ay.
Bulursan git hadi bakalım bul. Şu an izleyenler kanser, <laughs> kendini bıçaklıyor. <laughs> Lanet olsun götür artık diye.
Çok kasıyor, ne yapayım? Ha şurada.
<laughs>
Şimdi sen bunları artı 3'e salladın mı?
Hayır işte hepsini şimdi basacağız diyorum ya.
Git sen onu yap, gerisini ben yaparım.
<laughs> Allah Allah.
Ben küçük işlerin adamı değilim.
<laughs> Yok yani.
Git kendin yap.
Beyler anvil'ı aldım geldim. Zaten söylediğim gibi şu 4-5 bölümdür. Tüm toplanan itemleri şimdi basacağız. 90 tane kağıt aldım. Burada 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane mage, 7, 10, 10 tane de Priest Black Fabric çıktı. Bunların dediğim gibi artı 6'sı 3, 3.5 M. Ama biz bunları ilerletirsek, fazla alırsak muhtemelen 7'ye sallayacağız. Daha çünkü FP'lerimiz falan da var. Onları da basmaya çalışacağız. Biz şimdi burayı hızlandırılmış bir şekilde izletelim size abi. Biz hemen bunları artı 3'e gönderelim. Bu oyunun şeyi. Evet beyler, şu an radyocu gibi oldum. Artı 2'den artı 3'e basarken yorulduğum için. Gerçi ben yorulduğum için değil, sen yorulduğun için.
Ben basıyorum.
Evet işte onu diyorum, sen yorulduğun için. Sana yer verdim. Şu an evde yer verdim arkadaşlar. Oturacak yerimiz olmadığı için.
Eğer şey yaparsanız ben kendime bir tabure alacağım.
Ne alacaksın?
Tabure de olur.
Ne yaparsanız?
İşte <laughs> fakire yardım.
Hı? <laughs> Fakire yardım. Yalnız tabure diyor arkadaşlar, anladınız mı? Fakire yardım dedi, onu takmanıza gerek yok ya. Tabure diyor, tabure. Banyo taburesi gibi bir şey mi var? Küçük masaya yetişmeye var ya.
İşte.
O bile yokmuş arkadaşlar ya. Oturacak bir yerimiz yok ya. Allah'tan iki tane ayağım var da üstüne oturuyorum. Şöyle durayım. Hadi biraz hızlı ol ya. Seni mi bekleyeceğiz biz?
Oluyor mu ya?
Burada kaç tane adam toplandık, seni izliyoruz ya.
Var mı artı 2'ler? Onlar artı 3 ama babacım. Ama artı 3'e bastın. Onu 4'e bastın. Artı 2'leri bir 3 yap.
Ne bağırıyorsun be?
Bağırmadım lan.
Bir kere al sana, al sana, al sana. Bak ben bunu 4 yaptım.
Kaldı mı?
Ben bunu 3 yaptım.
Kaldı mı? Bir artı 2 bak kaldı mı? Bir bak. Adamlar onu bekliyor. Artı 2'ler 3'ler bittiyse diye. Bak orada bir tane 2 var. Gözümden kaçmadı yukarıda.
Gözünden kaçmadı değil, gözünden kaçmadı.
Bas onu.
Ha? Kaçmadı, kaçmadı.
Onu da bas. Tamam. Şimdi bak. Var mı?
Hayır yok.
Tamam.
4'e sallamışım arada bazen, gördün mü?
Bayağı da 4'e sallamış arkadaşlar bu arada.
<laughs>
Artı 3 bitti. Şimdi sırada artı 4 var. Bakalım kaç tane artı 4 geçireceğiz. Biz zaten arada bir iki tanesini sallamış arkadaş. Yakmış bir tanesini. Neyse onun yerine bayağı bir 4 bastı. Sırayla basmayacaksın değil mi? Neden? Çünkü sırayla basarsam bir şey olur. Bas da kafana göre mi?
Bir kere benim bir stilim var.
He. Hı. Senin bir stilin var. Evet.
Serbest.
<laughs> Serbest. <laughs> Ya Allah'ım bak artı 4'ü artı 5'i sallıyor direkt ya.
Ya belki gider. Bak.
Ya belki gider diye bir şey yok. Niye yapıyorsun bunu?
Bak bu acemi şansıdır, tamam mı?
Ya. <laughs> Beyler şu an size hiçbir bir şey söyleyemiyorum.
Ben bilmediğim için böyle oluyor. Az.
Çünkü yarısı artı 3, yarısı artı 4, yarısı artı 5 oldu. Yani şu kadar geçti diyemiyorum, anladın mı?
Sürpriz olacak herkese.
Ne bana da mı yani? Ben izlemiyorum, takip edemiyorum şu an.
Sana da sürpriz.
Neyse hadi bakalım.
Ay çok kötü oldu.
Kaç tane vardı? 13, 10 orada 23 tane var beyler. Bu 23 taneden yine 5 ya da 6 tane artı 6 çıkartırsak bizim için kar demektir. Ama bu demek değildir ki artı 6'da kalacak onlar. Zaten bizde de 4 tane var. İnşallah bir tanesi artı 7'ye geçerse daha seri satılır diye koyacağız. Çünkü biz pazarla uğraşamıyoruz. Bu arada birisi two-handed. Oha abi 70 quest'te artı 11 ne ya? Quest var mı burada ya? Benim haberim yok. Quest varsa adam artı 9'a quest bastı şu an. Dokunma onlara.
Ama yanıp sönünce ben rahatsız oluyorum.
Tamam devam et. Normalde şu yaptığını Knight'ta yapsaydın çoktan bozulduydu bu.
Aa.
Aa ya.
Ben hep unutuyorum bunu. Bu geçti mi gitti mi?
Geçti geçti baksana.
Tamam geçmiş. Şuna da basayım bir. Bir ayaklığımız olmasın mı?
Tamam ayaklığımız olsun.
Olsun tabii. Onları bize kaç lazım? Altı mı olacak?
6'ya kadar yolu var bunların hepsinin. Daha yolları uzun.
Bir hani insanlar açtı bizi izliyor ya. Hani bir insanlar görsün diye de bir gösterebilir miyim?
Evet.
Hani keyfinden mahrum edeceğim seni, böyle anasının şeyi gibi basıyorsun hepsini ama.
Tabii. Aynen.
<laughs> Böyle şöyle artı 4, artı 3'ümüz yok galiba.
Var var.
Bir tane artı 3 varmış. Artı 4, artı 4, artı 3, artı 5 var mı diye bakıyorum. Bir tane artı 5 geçirmiş.
Var bir tane.
Tamam, bir tane artı 5, geri kalana 3, 4 karışık. Biz böyle bekleyeceğiz abi inşallah. 6 tane geçsin de gerisi mühim değil ya. Ne yapayım?
Hı.
Mühim değil. Bu arada 90 tane kağıt vardı üstümüzde. 26 tane kalmış. Yani bu şu demek. Basma sınırı yok.
Basma sınırı yok.
Normalde 30 tane miydi?
Merakımızı da gidermiş olduk.
Neydi ya? Aynen, basma sınırı yok. Bir daha relok atmanıza gerek kalmıyor.
Ay yandı. Ya ben orada o ışıkları görmek istiyordum, tamam mı?
Ne şıkkı?
Işıklar.
Işıkları mı?
Işıklar yanıp sönüyor ya.
Ha. Tamam, artı 6'ya atarken ışıkları gösteririz.
Ne artı altısı ya? Altı mı kaldı bu saatten sonra? Ben hepsini ya 7'ye geçirip gideceğim buradan.
Ha, bekle sen.
1, 2, 3.
Artı 7'si muhtemelen 10, 15 değildir de 20 falan vardır. Belki daha fazla da olabilir. Aynen, artı 7'si fazla olabilir. Çünkü geçme oranı yüzde kaçtı lan? 10 mu?
Yo ben hepsini yaktım şu an.
7 mi? Öyle bir şey. Canı sağ olsun ya. Öyle pataküte basarsan.
Aa, geçti.
<laughs> Yavrum benim ya.
Yemedi. Yemedi. Aa, geçti.
<laughs> Tamam tamam.
Ama kaça geçti?
Ne bileyim, sen basıyorsun. Bilmiyoruz ki biz bir şey. Biz sadece izliyoruz şu an.
İzleyin bakayım ben ne yapıyorum.
Ha.
Bakın bakayım ben ne yapıyorum.
<laughs> Ben de herhalde editlerken farkına vardım ne olduğunu arkadaşlar.
Bakın bakın ben ne yapıyorum. Ay ben ne yapmışım?
Arkadaşlar muhtemelen bir tane artı altı alırız almayız bu gidişle. <laughs>
Ya ne yapayım? Altı mı lazım bize?
Tamam. 6.
Ha, bunu burada basacağım.
Ya basma oranı çok şey değil aslında da. Gerçi artı %60 oran var yani. Çok şey de değil. Yani yanabilecek potansiyelde de değil ama sen niye böyle paramparça ettin? Evet, item basmamız son hızıyla devam ediyor. İtem yakmamız mı demeli? Hadi bakalım. Ya adam nasıl artı 9 bastı onu? Ben ona şaşırdım ya. Artı 6 mı?
Gördün mü?
<laughs> Şerefsiz bir de söylemiyor.
Sürpriz yaptım size.
<laughs> Ya sen de çakalsın ya.
Size sürpriz yaptım.
Sen bu çakallıkları nereden öğrendin ya?
Gözünü kapat.
Hadi kapattım.
Herkes gözünü kapatsın. <laughs> Yandı.
<laughs> Bir anlamı kalmadı gözümüzü kapatmasın o zaman. <laughs> Keşke tepki vermeseydin, ona göre izleseydik.
Sen bir daha gözünü kapat.
Tamam hadi kapattım bak. Bu sefer gerçek ekrana da bakma. Hadi beyler siz de bakmayın.
Herkes kapatsın.
Herkes kapatsın şu an.
Ay açın açın olmadı.
Yani bu olmayacak galiba. Gözümüzü açalım beyler, yoksa <laughs> bu götürecek hepsini. <laughs> Beyler herkes dikkatli davransın. Bu <laughs> hepsini yakmaya başladı. Ya bak arada preview atıp milleti trolleme bak. <laughs>
Bana kaç tane 6 lazım şimdi?
5.
Oha 5 tane kalmadı ki burada.
2 tanesini basmışsın.
1, 2 tane.
Ha, hepsi artı 4. Artı 5 lira 6'ya gönderirken bana mı sordun?
Ay.
<laughs> Tamam tamam çıkar ya, sıkıntı yok.
Ha. Ben hızlı. Ya ben burada basmak istemiyorum. Bu ağacın dibinde oturmak istemiyorum bir şey diye.
Tamam gel götürelim seni, dur.
Beni oraya götürür müsün?
Bekle. Evet beyler, Anvil'ın dibine geldik. O disco ışıklarını görmeden basamıyormuş. Getirdik şimdi. Eğer bilgisayar kasıyorsa hemen Vatan Game'e girip bu videoyu izlerken desteklemeden bir destek atıp yeni bilgisayar almamıza sebep olabilirsin.
Sebep olmak mükemmel.
Nasıl girdim ama? Mükemmel değil mi?
Mükemmel.
Dilenci değilim. Varsa bir Ryzen 5.
Dilenci değiliz abi. Dondu.
Ama sen böyle bir tane 4 bir tane 5 mi atacaksın?
Bak karışık yapıyorum, kafası karışsın.
Kimin? <laughs> Ya bir yürü git, benim kafam karıştı.
İşte oyunun.
<laughs> Oyunun sistemi bellidir, kafası ne karışacak?
Tamam bak bu da 6 oldu.
Tamam hadi bitti, az kaldı zaten.
Haydi bismillah.
Ama şu artı 4'leri gönderseydin en azından şansımız yükselirdi, anladın mı? Demek istediğimi.
Aslında sen benim demek istediğimi anladın mı?
4, 4 oldu. Devam et.
Bu kaç oldu?
O 5, o 6 oldu işte.
Benim şu an 4 tane 6 hakkım. Bir tane 6 hakkım kaldı.
Aynen, bir tane hakkın kalmadı. Neden hakkın kalıyor?
Ay kalmamış.
Bas hepsini yani.
Tamam basayım. Ben basayım da o basmıyor.
Bir şey diyeceğim, onu 7'ye mi gönderdin? Göndermedin değil mi onu 7'ye?
Az önceki mi ben? Yok yok.
Ha, tamam hadi.
Böyle yaparsam ne olur? Nasıl olur? Bismillah bakalım neler neler olacak.
Evet. İki tane, ikisi de 5 mi?
İkisi. Hayır. 6. Bu 5. Ben bunu burada basacağım.
Üsttekilerden de 5 vardı, ondan dedim. Geçti. Şimdi.
Al işte sen deyince şimdi değil.
Değil. Şimdi değil. Şimdi işte.
Öyle değil.
<laughs>
5. Ben bu 5'i 6'ya basacağım. Ama şu an değil.
Bas lan. Ne zaman?
Bekle.
Ne zaman baba, ölünce mi? Şimdi mi? <laughs> O sonucu çıkaramayacak ha.
Biliyor musun ben de öyle hissediyorum.
Çok zorlandım.
Şunu 7'ye sallayayım.
Allah Allah. 7'ye sallamanın oranı kaçmış bu arada?
Ay, bir şey diyeyim mi?
%35. İyi lan, biz bundan 7 çıkartırız ha, ben size söyleyeyim.
Bir şey diyeyim mi?
Bir şey deme ya. Giden gitsin be, boş ver, senden önemli mi ya? Bak o sonuncu 5'i 6 yapacaksın ha. Oğlum zaten 6 olmuş o.
E benim zaten 4'te 5 tane altın varmış.
Ya Kamil ya, yanlışlıkla 6'ya basmış zaten ya. 5 tane 6. <laughs> Ya sen nasıl bir bombasın ya. Beyler şu an 23 tane fabrikten
Yanlışlıkla 5 tane geçirdik.
Yanlışlıkla 5 tane geçmiş abi. 3.5 4'ten hesaplarsak 20 M para yapıyor. Tamam mı burası? Şimdi geri kalan bankaya gideceğim şimdi. Basılması gereken FP'ler var. Sırada FP'ler var. Hadi bakalım. Evet beyler, bankadaki tüm FP'leri ve Horn Cross Helenet diyecektim lan. Horn Crossbow'ları aldık. Bunların hepsini, şurada bir tane artı 2 varmış. Bunu da 3'e sallayayım. Hepsini şu an artı 3'e bastım. Yavaş yavaş artı 4'e gönderiyoruz. Artı 4'e göndermesini ben yapacağım. Artı 5'e, artı 6'ya.
Ben yapacağım.
Müthiş müthiş basıcı.
Son basıcı.
<laughs> Aynen son basıcı. Eşim basacakmış hepsini artı 6'ya. Hadi bakalım. Buradan da en az 6 tane artı 6 çıkması lazım. 6 tane çıkacak ki. Neden biliyor musun? En az bir tanesi artı 7'ye geçsin ki satıp para kazanalım. Mantıklı mı?
Çok mantıklı.
Hadi bakalım o zaman. 3, 4'te 1. 4'te 1 bir tanesi yandı. Özellikle Rogue... Aha.
Nasıl becerdin bunu?
Özellikle Rogue FP'ler basılırsa diyecektim.
Dikkat edin basarken.
Horn Crossbow'lar da giderse aslında iyi iş yapar ha. Aynen, Horn Crossbow mu FP mi? Bence Horn Crossbow zaten her yer okçu kaynıyor. Bir tane artı 7 bassak kesin satarız. Evet, bayağı artı 4'e geçirdik. Geçirmemizin sebebi zaten %65 drop geçme oranı olduğu için o yüzden. Yoksa ben bu kadar artı 4'e geçirdiğimi düşünmüyorum. Sabah 2 tane Totomic Spear yaptım artı 4'e. 12M zarar ettim. 12M. 12M ne demek ya? Şu önümdeki varıyor güzelmiş bu arada. O varıyor gibi yapana kadar devam.
Hani nerede?
Muhtemelen elindeki de artı 7. Bak şurada Raptor yanıyor, görüyor musun?
Hani nerede? Hı.
Prop. Bir tanesini yanlışlıkla artı 5'e göndermişim arkadaşlar. Bir şey olmaz. Zaten Prius FP olduğu için zaten böyle şeyler geçer biliyorsunuz. Bu artı 7'ye de gider. Hatta uğraşırsam oyunda artı 9 yok şu an. Artı 9'a da gider bu. Bu bir şeydir, tamam mı? Upgrade yapan fakirlerin genelde başına gelen talihsizlik budur. Hiç istemediğin item hiç basmayacağın yerlere gider, basamayacağın yerlere. Ama sana asıl lazım olan item kesinlikle geçmez. Bunu biliyor muydun?
Evet.
Hadi bakalım o zaman.
<laughs>
<laughs>
Ben de basacağım mı?
Allah, iki tane Horn Crossbow da sen bas artı 4'e.
Yoksa böyle kedi gibi bakayım mı?
Yok.
Bunları basayım mı?
<laughs> Şu son iki tane var.
Şey.
Onları da bas.
Ya bak.
Bize o değil. Onunla basarsan zaten hiç basma yani.
Aa.
Onunla basarsan basma.
E bu ne, o ne?
Nasıl o ne o ne?
O da kağıt, o da kağıt.
Ya işte şu 5 lira, bu 10 lira. Öyle düşün.
O zaman 5 liralıkla basayım.
Daha büyük ama büyük kağıt basarsan büyük kağıt geliyor.
Ay şey basmadan, kağıt basmadan şey yapayım.
Ne?
<gasps>
Tamam, sıkıntı yok. 4 5'te 1 iyidir yani. Artı 4'e geçirirken bence iyi. Ama en azından 2 tane artı 6 olsaydı iyiydi.
Tamam ben çabalayacağım. Çabalayacağım.
Özellikle Horn Crossbow üzerinde çabala, tamam mı? Horn Crossbow'lar artı 6'ya geçerse.
İşte ben çabalayamıyorum.
Başaramadık abi mi diyorum.
Bir tane daha bas peşine ya da bu tamam basma, geçti zaten o. Geçmeseydi peşine bir tane daha at derdim. Biz hep böyle bastığımız için genelde bu kafada, genelde farmcılar bu kafada olduğu için. Bu nedir? Ben size söyleyeyim beyler. Martingale sistemi. Martingale. Yani nedir?
Ne alaka ama?
Martingale biliyor musun?
Bilmiyorum. Anlatsana biraz.
Ya işte bunu basıyorsun ya, artı 4'e artı 5'e bastın gelmedi ya. Diğeri gelecekmiş hissi daha çoğalıyor böyle insanda. Bu aslında başka yerlerde kullanılıyor ama anlayanlar yoruma gelsin beyler, tamam mı? Her neyse, eğer ikisi de geçmezse mesela üçüncünün oranı sanki yükseliyormuş gibi. Oysa ki aynı oranda normalde. Yani 6 tane itemden ya birisi de geçer canım diye bir giriyor mesela anvil'a. Sonra bir çıkıyor anvil arkasında. Sonra böyle yürüye yürüye <laughs> geziyor.
Ben bunu geçiremedim.
Ne o?
Başaramadım.
Bir tane artı 5 var. Lan bunu direkt sallıyorsan.
Ben şu an görmüyorum ya, direkt sallayacağım. Al gitti. Ama sanki benim canımdan mı gitti?
Tamam.
Ne yapayım yani?
Benim cebim gidiyor sanki. Al.
Benden önemli mi?
Al. Al cebim.
Sanki benim cebim.
Aa, cebimde akrep varmış. <laughs>
Ne yapayım, gidiyor. Bak bu da gitti mesela. Kaç tane gidecek?
Ya senin canın sağ olsun ya.
6 tane mi lazım bize?
Senin canın sağ olsun. Nerede o? Senin canın sağ olsun. <laughs>
Ya bak tutmuyor. Bu burada tutmuyor bak.
Bak. Şu an en doğru hareketi yaptın ve artı 6'ya yaktın onu. Eğer yakmasaydın biz onu 8'e kadar götürecektik az daha.
İyi ki de yakmışım.
İyi ki de yakmışsın ya.
Boşa vakit kaybı.
İşimiz gücümüz yok. Prius şeyle uğraşacaktık. Bak şu an üstümde de 4 tane FP var. Beyler şu an üstümde zaten bir FP set almıştım. Artı 6. Ben onları da basacağım. Yani dahil edeceğim. Yani bu videoda ya çıkacağız ya çıkacağız.
Çıkmayacağız gibi.
Yani yok, çıkacağız bir şekilde. Bize böyle 2-3 tane artı 7 bir şey çıkartırsak, ama bu arada söyleyeyim upgrade yani gerçekten zor ha. Yani bir şey gitmiyor. Artı 6'ya bile çok zor. İmkansızlık derecede. Mesela orada aşağıda artı 4 var ya. Onu basmayacak o. <laughs> Önce onları artı 6'ya göndermeye çalışıyor. Bak Martingale sistemi.
Bir şey değil mi?
O kadar geçmedi ya, bu kesin geçecek artık.
Yok, 4 tane kaldı. 4 taneden bir ihtimal bir tanesi bile geçmeyecek galiba.
Kaç tane var? 2 tane 5 var.
4.
Onlardan birisi geçer. Muhtemelen Warrior ayaklık geçecek zaten.
Bir tane 6.
Tamam hadi bas. Ne bekliyorsun?
Ne bileyim. Ha, ben bunun aşağı gelmesini bekliyormuşum.
Yok gelmez öyle.
Ya geçeceksen geç, adamı oyalama saçma sapan ya.
Teşekkürler. Eline sağlık. 2 tane var. İkisinden bir tane daha çıkart bakalım.
<laughs> Oraya olmuyor.
Kağıt yerine koy aynen.
<laughs> Şöyle bir kafasını karıştırayım dedim.
<laughs> Güzel. Hadi 3 tane oldu. Yani 6 tane çıkartmak istiyorduk ama beyler olmadı. Özellikle Horn Crossbow çıkartmak istiyordum. Horn Crossbow da olmadı. Bak işte görüyor musun? Bir anda 4 tane oldu. Şans. Şimdi ne yapacağız? Geri kalan fabrikleri de üstüme alıyorum. Üstüne bir de FP'leri toplayıp geri geliyorum abi. Evet beyler, 9 tane artı aldı fabrik. Diğer en son bastığımız fabrikler vardı. Onlar yani toplam 9 tane.
Şuraya gidebilir miyiz?
Bir merdivene mi?
Evet.
Oradan çıkmaz ama.
Olsun, içeride oturalım.
7 tane de artı 6 STR varıyor. Ve bir tane de şey varmış.
İçeri giremiyor muyuz?
Asas varmış. Girmiyor oraya. Yani buradan totalde şu an var ya, bu video ya batış ya çıkış videosu gibi bir şey olacak.
Of.
Onun adı altında olacak yani. Umarım buradan bir şeyler geçiririz ve para edecek şeyler geçiririz diye bekliyorum.
Kaç bunlar?
Hadi bakalım. Ben hiç basmayacağım.
Kaç?
İstersen ilk önce fabriklerle başla. Yani şu an sendeki şey ne biliyor musun? Mesela Raptor var, Hellbreaker var.
Bunlar fabrikler. Bunlar fabrikler.
Ha, fabrikler.
Ha tamam. Buna mı basacağım?
Onları normal şeyle basarsan low class'da daha iyi şey olur.
O zaman
%8 mi? %8'miş bu arada. Beyler %8 bayağı düşük bir oran.
ben basıp kaçıyorum.
Hani evet. Ananı.
Kardeş biz imkansızların adamıyız.
Oha! Ne o?
Bir tane eldiven, ellik, ellik.
%8'e tek attı. Mage'nin artı 7 Black. Lan ne kadar... Dur bir dakika.
Ya al.
Tamam lan, bir şey demedik. İnanıyoruz. İnanmadığımızdan değil.
Ben yaptım.
Şuraya yazayım.
<laughs> Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Artı 7 Mage Black Pepper satılır diyelim. Kolluk da yazalım.
Yani olur.
Hani çok saçma oldu ya. Biraz köy pazarı gibi oldu. <laughs> Böyle satılır diye PM atan olursa en azından fiyatını öğrenmiş oluruz gençler. Tamam, devam edebilirsin. Buyurun efendim.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bir tane artı 7 basıp bitirme de bizi yani.
Bu ne ya?
Ya orada zaten var ya.
Abi bir şey yap.
Senin gözü görmüyor mu lan oradan?
Hayır görmüyor. Bilgisayardan çevirirsen.
Nasıl görmüyorsun? Gel.
Heh, şu an görüyorum.
Babacım gel sen otur şuraya ya. Sen item basıyorsun ya.
Babacığım. <gasps>
Sen nasıl yaktın lan onu? Bak elimde su anahtarıyla vallahi gezerim ha. Gel otur şuraya hadi.
Ben burada oturacağım.
Hadi hadi gel otur.
Ben bu koşullar altında ben yapmak istemiyorum.
Hadi bir tane daha çıkarsan oradan.
Ha, %8'lik ihtimalle oldu. Ben de o işte o 100 tane 8'in biz o oranı yakaladık orada.
Az önceki de %8'likte o niye geçti? Allah Allah. Sen matematiğin de iyi senin. Sen niye geçiremiyorsun? Ben sözelciyim diye oturmuyorum buna.
Senin daha iyi. Senin daha iyi. Sen matematik bildiğim için koltuğa oturmuyorum.
Arkadaş. Evet beyler, şu an bir tane 7 bastık. Geri kalanı kaç tane kaldı? 5 tane kalmış. Bir tane daha çıkartır mısın ya? Bir şey deneyeceğiz.
Hadi.
Ismarlama olmuyor ya.
Ismarlama değil bu ya. Rica minnetle iş yapamıyoruz mu? Torpil geçmiyor mu eyvallah?
Yok geç. Bunu
Onun olmuyor.
ya hızlıca basacağım.
Ya öyle hızlıca basarsan nanay ya.
Kafama göre basacağım. Bunları ben basacağım.
Evet. Ya FP'ye döndü şimdi. <laughs>
Yok, vazgeçtim o zaman.
Tamam hadi bakalım.
Yok ya, vazgeçmeyeceğim. Ben koyarak.
Lan nasıl istiyorsan öyle bas lan. Bas lan, nasıl istiyorsan öyle bas.
Aa oldu.
Ha oldu. <laughs> Burada 1700 tane adam hepsi kek gibi bakıyor.
<laughs>
Aa oldu. <laughs>
Gel belki. Ya valla benlik bir şey yok, olmuyor yani.
Bak.
Gel kendin yap.
Bak dikkatli ol.
Sanki çok önemli bir şey yapıyormuşum da sanki bilerek yapmıyormuşum gibi.
O kadar önemli ki şu an hayat memat meselesi.
Al al, bu geçmedi. Şimdi ne oldu?
Keşke şu fabriklerden bir tanesi bir GB falan etseydi ya.
Öldük mü?
Direkt işimiz hallolurdu. En azından yaktığımıza değerdi yani. Bakın beyler şu an artı 7'ye geçmiyor. Farkında mısınız itemler? Neden? Çünkü upgrade rate'i çok düşük. %8. Zaten bu şey içinde nedir onun adı? Yani Trina kullanılmaz. Low class Trina'sı var normalde ama kullanmanın bir gereği var mı? Bence yok. Sağlık olsun. Bir tane pepper çıktı. Geri kalan 4 tane FP'miz var. Bakalım batış mı çıkış mı?
Benim şu an moralim bozulduğu için tabii ki de.
Şu an moralim mi bozuldu?
Evet.
Neden?
Çünkü geçmiyorlar.
Ya 20 M param da bitti. 15 M kaldı. 5 M kaldı.
Şu an 5 an parayla mı şey yapacağız?
Ya fabriğe bakacağız. Ne kadar ettiğini bilmiyorum.
Para etmez ki o zaman. O geçtiyse para etmez.
Ha?
Biz öyle bahtsız insanlarız.
<laughs> Orada o bizim zirvemizdi sanki.
Bir tane şey geçirdik.
Orada bırakacaktık bu işi.
Bence de.
Beyler böyle bir şey yok ya.
Aa geçti.
10. Ya hadi ya, üf, yine yiyor bizi. 10, 9, bak 9, 7, 16 tane itemden bir tanesi geçti beyler.
Konuşurken çekmedim.
Bak 16 tane.
Bak bu bile sinirlenmiş.
Yüzdeye hesaplasana lan.
Şunun tipini görüyor musun? Ben hesaplayamam yüzde falan.
Yüzdeye hesapla. %8 geçme oranı var. Hesapla. Oran hesapla bana.
Ben o zaman hesaplamak istemem.
16 tanesinden nasıl bir tane geçiyor?
Şunun şeyini öğren, fiyatını öğren.
Tamam bakarım ben şimdi ona. Beyler ben şunun bir fiyatına bir bakayım neymiş. Zararımız ortaya çıkar zaten. Zararımız şu an için 15M bence. Çünkü geri kalan hepsi normal topladığımız itemler yani. Satsak da bir şeye yaramaz. Hadi bakalım.
Para kazanırdık.
Para ya ne olacak, geçmezse geçmedi. Sanki artı 7'ye bassaydık oyundan hisse mi vereceklerdi bize?
Belki verirlerdi çok zengin olsak.
Ha, beklesen. <laughs> Evet beyler, bugünkü upgrade'in sonuna geldik. Ben şöyle bir pazar araştırması yaptım. Mage kolluk yani tahmini olarak muhtemelen 30M falan ediyor. Yani 30-35 arasında bir fiyatı var diye düşünüyorum. Çünkü STR Priest'in bu fiyatı 23M. Mage ondan daha pahalı ediyor. Ve artı 7 olduğu için de yani bu fiyatı 23 ise muhtemelen 30-35 arasında gidiyordur diye düşünüyorum. Yani bu videoda Kar ettik. Yani fazla kar edemedik. Keşke bir tane daha item çıksaydı artıya değer. Çok güzel kar edecektik. Ama çok da edemedik abi. 2M nakit paramız kaldı. Şu an tekrardan başa sardık gibi zaten. Bir tane Totomic Spear buldum az önce. 2M'den de onu çektim abi elime. Bu videodan da bizden bu kadar gençler. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere diyelim. Bu arada Vatan Game'den bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olursanız da tekrardan memnun olurum. Hadi bakalım, görüşürüz.